Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü heyecanla beklerken oyuncularımız setten yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyor. Ve işte sizler için mükemmel ekipten mükemmel set paylaşımları. Üç Kız Kardeş dizisi oldukça reytingli ve sevilen bir dizi. Kanal D'nin yeni dizisi herkes tarafından çok beğenildi ve dizimiz on altıncı bölümüyle sezon finali yapacak. Gelecek sezona ise bomba gibi geri dönecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.